Senin kalbinden sürgün olduğum ilkin Bütün sürgünlüklerim bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, ayinlerin, şölenlerin, yortuların dışında sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Afa layık olmasam da Uzatma dünya sürgünümü benim Aşkın bu en onulmazından koparıp Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime Ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil Ayaklarımdan belli Lambalar eğri Aynalar akrep meleği Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil, mirasın hayaleti Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği Kuş tüyünden ve sütünden Geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili Ey sevgili, en sevgili Uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim bütün şiirlerde söylediğim sensin Leyla dediysem sen Suna dediysem sensin Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin Belkis'in Boşunaydı saklamaya çalışmam Öylesine aşikarsın Bellisin Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini Sevgili, ey sevgili, en sevgili Uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hepsini sordum gece yarılarında Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgenli gecemi aydınlatan o eşsiz lamba Hep kanlıcada, emirganda Kandilli'nin kurşuni şafaklarında Seninle söyleşip durdum bir ömrüm baharında yazında Şimdi onun birden bire gelen sonbaharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs! Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır! Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi! Sevgili Ey sevgili Uzatma Uzatma dünya sürgünümü benim Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır Aşk celladından ne çıkar Madem ki yar vardır Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır sevgili. Ey sevgili ben sevgili uzatma uzatma dünya sürgünümü benim uzatma dünya sürgünümü benim